Ya şu hepimizin bayıldığı o basit, kremsi tatlı var ya, onun aslında kıtaları aşan acayip dönemeçlerle dolu bir hikayesi olabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Bugün bildiğiniz o Amerikan Güney mutfağının klasiği muzlu pudingin inanılmaz yolculuğuna birlikte çıkıyoruz. Peki gelin bu işin derinine inelim. Yani nasıl oluyor da bu kadar masum görünen bir tatlı önce bir internet atışmasının ortasında kalıyor, sonra da hop Türkiye'de viral bir fenomene dönüşüyor? Bu sorunun cevabı inanın bana düşündüğünüzden çok daha ilginç. Her şeyin başladığı yere, yani bu küresel fenomenin mütevazı köklerine dönelim. Her şey Amerikan Güney mutfağının o meşhur, insana kendini iyi hissettiren lezzetlerinden biriyle başladı. Şimdi aramızda bilmeyenler olabilir, onlara hemen hızlıca anlatayım. Muzlu puding dediğimiz şey bildiğiniz kat kat dizilmiş vanilyalı muhallebi, bisküvi ve taze muz dilimlerinden oluşuyor. Olayı ne peki? Zamanla bisküviler o muhallebiyi güzelce emiyor, yumuşacık oluyor ve bütün lezzetler birbirine karışıyor. Bu tatlının yolculuğu var ya, gerçekten çok enteresan. İlk başlarda pandispanya ile yapılıyormuş mesela ama bin dokuz yüz yirmilerde sahneye bugün bildiğimiz o vanilyalı gofretler çıkıyor ve her şey değişiyor. Asıl patlama ne zaman oluyor dersiniz? bin dokuz yüz kırklarda. Nabisco markası bu tarifi alıp kendi bisküvi kutularının üzerine basınca puding bir anda bütün ülkede tanınan bir ikon haline geliyor. Şimdi hikayede vitesi bir tık artırıyoruz ve bu tatlıyı resmen bir dünya markası haline getiren o meşhur yere, New York'taki Magnolia Bakery'e doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Peki Magnolia'nın pudingini bu kadar ünlü yapan neydi biliyor musunuz? Aslında şaşıracaksınız ama basitliği. Yani öyle komplike bir tarif falan değil. Hazır vanilyalı puding ve şekerli yoğunlaştırılmış süt gibi herkesin bulabileceği malzemelerle adeta bir şehir efsanesine dönüştü bu tatlı. Ama tabii bu kadar şöhret olunca tartışmalar da kaçınılmaz oluyor ve hikayemizin bu noktasında olaylar bir Reddit forumuna taşınıyor ve ortalık biraz karışıyor. Her şey bir kullanıcının bu yorumuyla patlak verdi aslında. Diyor ki, bu artık bildiğimiz puding değil, neredeyse tamamı çırpılmış kremadan oluşan garip bir şeye dönmüş. Bu büyük bir hayal kırıklığının ilk sinyaliydi. İyi de neden? Yani durup dururken neden tarif değiştirilsin ki? İşte başka bir kullanıcı bu sır perdesini aralıyor. Meğer şirket ürünü dondurup ülkenin dört bir yanına gönderebilmek için tarifi değiştirmiş. Yani anlayacağınız kitlesel üretim uğruna o orijinal lezzet feda edilmiş. Ve tabii ki şikayetler çığ gibi büyümeye devam etti. Bu kullanıcı da aynı dertten muzdarip, yediğim şey sadece çırpılmış kremaydı diyor. Bu, markanın eski hayranları için gerçekten büyük bir darbeydi. Ve son darbe, belki de en can alıcı yorum işte bu kullanıcıdan geldi. Magnolia'yı sadece turistlerin bayıldığı ama yerel halkın, yani New Yorkluların artık yüzüne bile bakmadığı bir yere benzetiyor. Bu bir zamanların ikonunun nasıl gözden düştüğünün en net kanıtıydı belki de.
Tabii bu tartışmaları gören tatlının has hayranları durur mu? Hemen kolları sıvadılar. Peki o kaybolan efsane lezzeti geri getirmek için hazırlanan ev yapımı tariflerin sırrı neydi? İşte bu tablo aslında bütün sırrı ortaya döküyor. İnternetteki popüler tarifler birkaç küçük ama kilit dokunuşla lezzeti bambaşka bir boyuta taşıyor. Mesela soluk su yerine soğuk süt kullanıyorlar. Bu da tadı çok daha zenginleştiriyor. Yetmiyor, bir de içine yumuşatılmış krem peynir ekleyip tatlılığı dengeliyorlar ve doku katmak için de altına tereyağlı bir bisküvi tabanı yapıyorlar. Zekice. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu efsane lezzeti evde yapmak aslında çocuk oyuncağı. Birkaç basit adımla çoğu kişiye göre orijinalinden bile daha lezzetli olan bu pudingi hazırlayabilirsiniz. Buradaki en önemli sır malzemeleri doğru şekilde bir araya getirip lezzetlerin birbirine geçmesi için ona biraz zaman tanımak. Yani buzdolabında yeterince bekletmek. Tam Amerika'da bu tartışmalar dönerken dünyanın bambaşka bir köşesinde hikayeye hiç beklenmedik bir halka daha ekleniyordu. Evet, şimdi rotamızı Türkiye'ye çeviriyoruz. Türkiye'de TikTok kullanıcıları arasında bir anda bir tatlı patladı gidiyor ve adı Spoonful olarak biliniyor. Ama neden Spoonful? Yani kaşık dolusu demek. Bu isim nereden çıktı? İşte hikayenin en şaşırtıcı ve en komik kısmı da tam olarak burası. Şu tabloya bir bakalım. İki tatlı arasındaki farkları ve benzerlikleri çok net görebiliyoruz. Spoonful dediğimiz tatlı aslında ufalanmış kek tabanı, ortasında bizim bildiğimiz pastacı kreması ve üzerinde de yoğun bir çikolata ganajıyla muzlu pudingin bir nevi yeniden yorumlanmış hali gibi. Ama ilginç bir şekilde içinde genelde muz bulunmuyor. Ve işte geldik o büyük ana. Bu isim gizeminin arkasında yatan şey meğer tamamen tatlı bir yanlış anlaşılmaymış. Türk izleyiciler, yabancı vloggerların tatlıyı yerken bir kaşık alalım manasında kullandığı spoonful kelimesini tatlının kendi adı zannetmişler. Ve böylece tamamen tesadüfen yepyeni bir tatlı ismi doğmuş oldu. Yani görüyorsunuz, bir tarifin yolculuğu sadece malzemelerden ibaret değilmiş. Kültürler arası etkileşimler, bazen böyle komik yanlış anlaşılmalar ve bolca yaratıcılık bildiğimiz bir lezzeti alıp bambaşka bir şeye dönüştürebiliyor. Sonuç olarak bütün bu hikaye dönüp dolaşıp aklımıza şu soruyu getiriyor. Bir yemeği özgün veya otantik yapan şey nedir? İlk çıktığı yer ve tarif mi, yoksa dünyanın farklı köşelerinde insanlar tarafından sevilip, benimsenip, değiştirilerek yepyeni bir kimlik kazanması mı? İşte bu muzlu pudingin bize bıraktığı oldukça lezzetli bir düşünce.